Hepinize selam kankalarım. Yepyeni videoda, yeni bir seride tekrardan karşınızdayız arkadaşlar. Yeni bir seriye başlıyoruz. Skyblock serisine başlıyoruz arkadaşlar. Hepiniz videoya hoş geldiniz. Bugün yanımda Mert ile İbo var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar bu tarz videolar için like yorum atmayı kesinlikle unutmayın. Ee, kanalıma da hala abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Skyblock serisi bir video benim kanalımda olacak. Bir video İbo'nun kanalında olacak. Kesinlikle ikimizin de e, kanallarını takip etmeyi unutmayın. Hadi yavaş yavaş başlayalım o zaman.
Başlayalım kanka.
Şuradan buzları. Önce ada kitimizi yazalım. Ada kit.
Aynen.
Güzel şeyler veriyor şu an. Ben hemen şeyi yapayım. Blok kırma şeyi, şeyini yapayım.
Ben de dakika yazıyorum. Yazamıyorum. Neden?
<laughs> Sen almıştı çünkü daha demin. Ya şu ineği bir kaldırın ortadan ya.
Hayır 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 hayır. Atma.
Aa! Nasıl kıracağız bu şeyi?
Sarı kız dur, sarı kız. Canım benim.
Bir dakika.
Atma onu.
Neden kıracaksın?
Bekle. İbo kazman lazım kanka bana.
Oğlum hayır, kırabiliyorsun. Direkt şey oluyor.
Tamam bir dakika.
Su oluyor zaten.
Olmadı.
Nasıl
Kırdım.
Su oluyor, evet evet kır.
olmadı bak. Ne?
Ya ben de görünmüyordu. Neyse.
Tamam şimdi bir dakika. Bir dakika. Kırma.
Ben chest'i topluyorum. Bir dakika beyler.
Chest topla.
Ben chest...
Aa!
Oo çok iyi.
Ne? Demir.
Evet evet çok iyi bu.
Tamam kır abi chest'i.
Kanka ver bana chest'i. Odunları ver bana. Odunları ver. Chest'leri ver.
Al kanka, chest bende değil.
Tamam bendeymiş chest'e. Chest'imizi şuraya koyalım.
Bu kit saldırıyor çok iyi.
Hepimize birer tane diye e, kazma yapıyorum. Arkadaşlar ağacımızı hemen ekin bir dahaki ağaç çıksın rahatça.
Bekle, kırma bence, kendisi düşsün.
Kendisi zor düşüyor ya.
Aa,
Kendisi
Mert kır sen kır.
tamam.
hayır. Kırınca zaten direkt eline geliyor.
Kır kır. Bir tane verdi bana.
Tamam dik onu. Şuraya dik.
Oraya dikmeyeyim. Şuraya.
Tamam abi ben kazmalarımızı ayarlıyorum hemen.
Normalde buraya bastığımız zaman bunlar büyüyordu ama burada yok herhalde.
Hayır o mod.
O modlu oluyor kanka genellikle ya.
Anladım.
Arkadaşlar alın. Bir tane attım. Bir tane daha attım İbo.
Ver bunu da bana.
Şu sarı kız çekilsene be.
Onu büyüteceğiz şimdi birazdan arkadaşlar.
İbo.
Oha, blok mu? Sana mı geldi blok?
Evet evet kime kırılırsa ona geliyor.
O Ozan yere düşmek falan yok yani. İyi.
Evet evet yere düşmek yok.
En güzeli.
Mert ee, taş alabilirsin şeyden.
Ee, benim on B, B yazıyor ama bilmiyorum.
Tamam abi o zaman bana atın. Paraların hepsini bana atın.
Ver. Bir taşları versene bana.
Müdür ben olayım. Para müdürleri ben olayım.
Hediye X
Ben ne yapıyorum? Chest yapmayı unutmuşum. Bayağıdır oynamıyorum bu arada Skyblock.
Aynen aynen. Diamond blok falan geldi.
on B on bindir herhalde.
Sarı kız oradan çekil, dayağı yiyeceksin şimdi benden.
Olabilir.
Bir dakika.
Tamam. Şimdi şöyle yapalım.
Nasıl atılıyor ki?
Sor chat'e, aşağıya yaz.
Peki bir dakika.
Arkadaşlar kasa anahtarlarınızı da bana atabilme şansınız var mı? Ben gideyim kasaları açıp geleyim hemen. İbo.
Al kanka.
At kanka. Mert sen de at.
Ben açtım. Bugün girdim server'a, açtım o
Git kanka kömür kömür al gel.
Ha tamam.
yüzden.
Ee, warp yazalım. Ben warp'a gidip geliyorum beyler. Siz kasıla koyun. Lav alalım. O e, sistemi büyütelim bu arada.
Aynen aynen.
Arkadaşlar dediğim gibi bir video benim kanalda olacak. İkinci video İbo'nun kanalda olacak. Ee, kese kese e, oynayacağız bu arada. Kısıldığımız filan yerlere e, sıkılırsınız diye keseceğiz. Fazladan olursa. O yüz bin lira para geldi beyler.
Oo bayağı iyi.
Nasıl atılıyor?
beş bin S C geldi bir de. S C ile spawner alınabiliyor galiba diye biliyorum.
S C şey değil mi ya?
Oyun parası.
Ha, oyun parası mı?
Aynen. Bu şeylere nereden bakılıyor acaba? Spawnerlara. Warp.
Spawner yaz kanka, direkt çıkıyor.
Çıkıyor mu?
Mehmet abi.
on beş bin S C demir spawner. yirmi beşe altın, kırka elmas.
Bakayım kanka. Elmas spawner iki yüz bin S C.
Elmas blok iki yüz bin.
Hmm. Sence hangisini alayım?
Alınır, alınır. Sende kaç var?
Ama iki bin var. iki bin var bende şu an. O zaman biriktireceğiz daha.
Biriktireceğiz aynen.
Tamam, ben de adaya geleyim hemen. Hop, selam beyler. Kolay gelsin. Hayırlı işler.
Eyvallah.
Ee, ne kanka?
Şey aldın mı? Kömür.
Alacağım bir dakika.
Ya
<laughs> Ee, market. Aga şuradan lav alıyorum. İki tane lav alıyorum. Hatta altı tane lav aldım.
bir tane. Bir tane yeter ya.
Altı tane aldım lavı. Alınmadı ama. Neden alınmadı?
Ne bileyim. Ölçmedim ki.
Para nasıl atılıyor ya?
Ee, nasıl alınıyor? Ha, onayla diyor. Heh, altı tane lavı alıyorum. Gidiyor lav elimden.
Nasıl gidiyor ya? Lav var bir tane burada.
Allah Allah. Niye böyle oldu?
Yap. Bir tane daha yap kanka. Bir tane daha yap.
Lan lan lan.
Bir tane mi alayım? Bir tane, bir tane bir tane alınacak lav. Tamam. Aldım abi. Lavları koyuyorum. Siz sistemi halledersiniz.
Buz var mı? Su. Ha, varmış.
Su da alırız. Onda sıkıntı yok. Ben marketten şimdi taş alayım. Kırık taş.
Bana lav geldi abi bayağı. Kırık taşı almana gerek yok kanka. Niye alacaksın ki? Kömür alacaksın.
Kanka e, adayı büyütmek için. Sizce tahtayla mı büyütelim, taşla mı büyütelim?
He. Evet, taş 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 kanka.
Değil mi? Taş bence de mantıklı.
Ama taş basamakla büyütelim.
Kırık taş da yapmayalım mı?
Tamam, bas basamak olarak yapacağız.
Hayır, kırık taşla yapalım. Basamaklara döndürüp öyle yapalım. Daha hem daha e, çok şey yaparız.
Aynen mantıklı.
Bloğumuz olur.
Mantıklı mantıklı.
dokuz stek taş alıyorum o zaman. Alamıyorum.
Al al.
Ee, param şu an az.
Mert koysana.
doksan altı binim var benim.
Niye böyle?
yedi stek taş aldım arkadaşlar.
At bana biraz.
Al kanka. Yarım blok yapıp büyütelim bence kanka. Değil mi?
Hı hı.
Şunları şöyle yarım bloğa dönüştürelim arkadaşlar hızlı bir şekilde. Hop.
bir, iki, üç, dört, beş, altı stack oldu.
Aynen kanka. Yavaş yavaş büyütmeye başlayalım.
Beyler ben büyüttüm.
Ee, ada.
Ben büyüttüm.
Fly. Kanka uçabiliyorsun bu, niye öyle uğraşıyorsun ki?
Doğru.
Arkadaşlar bu arada video dışında falan da kasılmayı düşünüyoruz. Öyle daha rahat olur. Hem de siz sıkılmamış, sıkılmamış olursunuz.
Aynen.
Ve e, nasıl diyeyim, böyle mesela uğraştırıcı işlerde keseceğim videoyu. Uzamasın video. O yüzden dolayı biraz şöyle yapalım. Siz de görün diye şu an kesmiyorum. Birazdan keseceğim ama videoyu. Son haliyle açarım. İşimiz bittiğinde açarım. Steklerimiz bittiğinde açarım yine. O zaman arkadaşlar şimdi ben videoyu duraklatayım. Değil mi kanka?
Aynen aynen.
Biz duraklatalım.
Gelince.
Bu elimizdeki stekler bitince geri gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bayağı uğraşlarımızın sonucunda tekrardan karşınızdayız arkadaşlar. Şöyle hemen adamızı göstereyim. Gördüğünüz gibi büyütebildiğimiz kadar büyüttük. Buraya chestlerimizi doldurmaya çalıştık arkadaşlar. Ee, chestlerimiz de doldu neredeyse. Fazladan chest yapmak zorunda kaldık. Buradan aşağıya indik şöyle. Buradan da taş kasmak için arkadaşlar. Tas ka- e, e, tas ne ya? <laughs> Taş kasmak için arkadaşlar e, mekan hazırladık buraya. Gitgide büyüteceğiz bu mekanı. Sonra ormanımızı hazırladık arkadaşlar. Orman yaptık buraya gördüğünüz gibi. Bir sürü saplingimiz falan oldu. Ee, şimdi de arkadaşlar şimdiki uğraştığımız şey de chest odası yapacağız arkadaşlar. Ve videomuzu noktalandıracağız. Sonraki bölümde İbo'nun kanalda olacak. Onu da kesinlikle izlemeyi unutmayın arkadaşlar.
İbo abi.
Evet.
Evet geçelim şimdi. Devam.
Tahtadan yapmayalım.
Bence tahtadan yapalım.
Taş.
Abi chest gibi mi yapacağız yoksa kendimize özel bir şey mi yapalım? Bence kendimize özel bir şey yapalım.
Kendimiz yapacağız. Kili yok. Kili yok.
Aynen aynen kendimize özel bir şey yapalım.
Hayır hayır, oraları, oraları koyma İbo abi.
Ben odun kasayım mı beyler?
Sen odun kas, evet.
Şunları alayım. Bunlar lazım. Gidelim şöyle hemen odun kasalım. S V'ye gelmek isterseniz arkadaşlar açıklama kısmına koyarım, e, şeyin adresini, I P'sini. Gelirseniz beraber filan da oynayabiliriz. Adaya kaç kişi alınıyor İbo sen, e, kanka?
Yani daha iyi olur. Kanka büyük ihtimal beştir ya.
Aynen, o zaman bizle bir oynayacak iki kişi. Buraya gelen iki kişi değil mi kanka?
Olur.
Gelmek isteyen iki kişiyi alalım o zaman. Olmadı abi.
Aynen.
Bizle uyumlu çalışacak. Bizim, e, istediklerimizi dediklerimizi yapacak. İki kişi.
Ya istediğimiz dediğimiz bir şey yok da. Hani
Aynen aynen hayır. E, istemediklerimizi yapmayacak yani, o bakımdan dedim kanka ben.
he? Mert.
Efendim?
Orayı kapat. Böyle şekilli bir şey yapalım, aşağıya inelim.
Bu arada arkadaşlar biz, e, şöyle düşündük tüm, e, ekip olarak.
Ee, o zaman
E, video dışında falan filan da, e, şey taş kasmaya bırakacağız kendimizi burada. Geleceğiz. Böyle kasa kasa A F K bırakacağız arkadaşlar kendimizi. Sizin için uygundur inşallah. E, sıkıntı olmaz inşallah sizler için de. Biz yani ekipçe öyle daha yararlı olacağını düşündük yani arkadaşlar. Değil mi yani arkadaşlar? İbo, Mert.
evet.
Sizce de daha mantıklı olmaz mı öyle?
Aynen aynen. Ya millet sıkılmaz en azından kasacağız edeceğiz diye.
Aynen aynen aynen.
Öyle mi yapıyorsun?
Hı hı.
Büyük bir ihtimal arkadaşlar İbo'nun videosunda sistem yapmış olacağız adamıza. Ne sistemi düşünüyorduk beyler?
Aynen olur.
Şey değil mi? Kakao sistemi.
Hı hı.
Kakao çekirdeği sistemi yapacağız arkadaşlar İbo'nun, e, kanalda. Onu da kesinlikle izlemeyi unutmayın arkadaşlar.
Bence yeter.
Bir kat daha inelim.
Burayı nasıl yaparız biliyor musun Mert? Şimdi buradan aşağı iniyoruz ya.
Hı hı.
İndik buraya kadar mesela.
Evet.
Burayı cam yaparız.
Hı hı.
Etraf güzel gözükür. Buraya da chestleri saklarız araya.
Oo, güzel gözüküyor şu an mekan. Arkadaşlar ben çok açıkçası ben, e, çok şeyden anlamam.
Ya şey de yapalım mı?
Yapı yapmadan.
İbo abi.
O ikisi yapı yapacak. Ben ameleyim burada.
Şey yapalım mı bak? Bir taş bir ta- tahta, bir taş bir tahta.
Olur. Daha iyi olur.
Değil mi?
Aslında buraya merdiven yapsak daha iyi olur.
Yok yok, tahta basamaklar daha güzel gözüküyor.
Burada cam var mı? Market.
Markette var kanka cam. Sonraki sayfaya bas. Kağıt var bak orada. Onlara bas. Oradan geliyor zaten önüne camlar.
Tamam. Cam ne renk alabiliriz buraya? Gri olabilir. Açık gri.
Kanka kafanıza göre takılın işte.
Normal beyaz alalım ya.
Açık gri. Açık griden yaparız. Normal olmaz. Normali kötü durur.
Normal bence kötü durur. Çok sade olur.
Oo, bir sorunumuz var.
Çizgili falan ya.
Ha tamam. Ben kırıyorum, sen devam et.
Abi direkt kırık taştan koysanız olmaz mı? Çünkü bunların üstünde blok böyle duruyor İbo.
Hall- Halledeceğiz onu, halledeceğiz.
Ha, tamam o zaman kanka. Ben karışmıyorum o zaman. Ustaların işine karışılmaz arkadaşlar.
Yok canım öyle şey mi olur?
<laughs> Bu arada arkadaşlar bunun tamamını göstermeyeceğim. Sürpriz olsun size de. Ee, bitmesine yakın keserim ben büyük bir ihtimal videoyu. Siz bittiğini görürsünüz. Şu an iyi gidiyoruz gençler ya.
Tamam.
Durumumuz
Bir kat
Bekle.
iyi.
daha inelim.
Yeter. Durum güzel. Bir kat daha inmeyelim artık, yeter.
Aynen.
Çok küçük oldu.
Tamam.
Arkadaşlar gelmek isterseniz, yani iki kişi açık var şu an. Gelmek isterseniz Discord adresimizden bana, İbo'ya veya Mert'e yazabilirsiniz.
Market.
Size geri dönüş yapılacaktır.
Her zaman.
Aynen öyle.
Siyah mı açık gri mi yoksa normal gri mi?
Ee, açık gri.
Bence normal gri.
Bence açık gri.
Açık gri mi?
Hı hı.
Abi bu kokolar, e, kakaolar e, orman ağacına oluyordu değil mi?
Evet.
İki stack aldım. Evet evet.
Tamam. Orman ağacını biriktirmeye
Ben sen sen
Niye olmalı?
başladım ben şimdiden.
orayı yap, ben burayı üçleyeceğim.
Şunu şöyle düzgün bir şekilde koyalım. Şöyle ben de bunları kasıyorum işte arkadaşlar. Onlara tahta matta yetiştiriyorum işte. Öyle. Mesela e, adamıza neler yapmamızı istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Şunu yapın diyeyim mesela.
Tabii.
Biz onu yapalım değil mi kanka?
Aynen öyle.
Tabii ki.
Daha güzel olur öyle.
Belirtirler yani.
Hem siz sıkılmamış olursunuz. Kanka mesela şey yapabilir miyiz? Senin videonda kanka e, bir tane şifre koyalım İbo. Tamam mı? O şifreyi yoruma yazanın ismini adamıza yazalım. Sence nasıl olur?
Kanka ismi şifreyi yazan değil de her yer dolar bu sefer.
Hayır hayır. Şöyle küçük bir şekilde ismini yazacağız yani. Oyun ismini olur. Kendi ismini olur. Anladın mı?
Yeah.
Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Burning the bridge.
Bir şekilde izlediğiniz videomuzu arkadaşlar, yapılışınızı gördünüz. Sonunda bitirebildik arkadaşlar.
Vallahi bitirdik. Baksana kanka.
Oo, bir şey diyeyim mi? Cidden kaliteli olmuş. Sandık odamız böyle olacak arkadaşlar. Bu yukarılardan da yararlanacağız tabii ki de.
Bence
Bu yukarıları falan bunun üstünü kapatırız yakında. Adamız böyle oldu arkadaşlar.
Yukarısına ben havuz yapacağım.
Gördüğünüz gibi güzel bir ada yaptık. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim adamızı arkadaşlar. Şöyle görün adamızı. Çok güzel oldu bizce. İnşallah sizler de eğlenmişsinizdir izlerken. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. İkinci bölümü İbo'nun kanalına çekeceğiz arkadaşlar. Onu da kesinlikle izlemeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok dikkat edin. Bay bay.
bye bye.